Evet. Artık ne olduğunu bilmiyorum. Bilenler yoruma yazabilir mi bu kuş? Ne tür bir kuş acaba? Bizim camimizin bayanlar bölümünün çatısında kıymetli izleyenler. Ben bilemedim bu kuş ne türden bir kuş. İsmi nedir kıymetli dostlar bu kuşun? Evet. Kendisinin sağ tarafında da bir kumru gelmiş. Sağ tarafına evet, kumru yaklaşıyor. Karşılıklı ötüşüyorlar. Evet, kumru yaklaşıyor. Kumru geriye gitti. Evet. Bu kuşun ismi nedir kıymetli izleyenler? Daha da yaklaşmak istiyorum ama yaklaşamıyorum. Uçar diye korkuyorum.
لك شوفها بابا.
Evet.
Kaçacak baba.
Kıymetli izleyenler, kanalımıza abone olup beğeni, yorum, paylaşım yapabilir misiniz? Teşekkürler sunuyorum.